İpekçim ellerine sağlık, yemek harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun İpekçim sen?
Sofrayı topluyorum.
Ne yapıyorsun hayatım, delirdim, bırak, bırak. Aa, sen hamilesin, dikkat etmen lazım bundan sonra kendine. Geç bakayım şöyle. Geç geç geç, otur şöyle, otur. Ha? Rahatına bak, otur, yaslan arkana.
Ay Ahmet, biliyor musun bu hamilelik olayından sonra sen bayağı değiştin.
Bak bakayım şöyle, sırtına da yastığı koyalım. Ha, belini ağrımasın. Otur hayatım, otur.
<laughs> Vallahi bilseydim böyle olacak çok daha öncesinden hamile kalırdım ha.
Şimdi güzel bir film açalım. Sen, ben ve bebişimiz izleyelim.
Peki sofrayı kim toplayacak?
Dursun öyle, yarın nasıl olsa bir daha yiyeceğiz.
Ay Ahmet sen de böyle gel falan otur deyince sofrayı sen toplayacaksın zannettim. Olur mu öyle sofra ortada?
Olur olur, ben yarın sabah kahvaltıyla birlikte hepsini toplarım hayatım.
Ahmet.
Efendim hayatım.
Bir kadın mı tutsak?
Kadın mı?
He. E sen bu işleri yapmayacağına göre bana bu konularda yardımcı olacak biri lazım.
Hayatım ne gerek var şimdi boşu boşuna böyle masraflara? Yani bebişimiz için biraz tasarruf etmemiz lazım. Bak giderler artacak.
E ne yani sofra öyle ortada kalacak, evde çamaşırlar, bulaşıklar yıkanmayacak mı?
Ya İpekçim zaten annen her gün gelip ortalığı toparlıyor, sana da yardım eder.
Ay olur mu canım, annem yaşlı başlı kadın. Ben öyle anneme iş falan yaptıramam. Yani şöyle ayaklarımı uzatıp canım bir çay çekse, anne bana çay koy mu diyeceğim.
Demene gerek yok ki hayatım, zaten o anlar.
Olmaz. Ben böyle isteklerimi rahatça söyleyebileceğim birini istiyorum. Para verdiğin insana söyleyebilirsin ama anneme olmaz. Ahmet kapıya bak.
Aa, hoş geldin.
Merhaba damat, nasılsınız?
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Ah, kızım nasılsın?
İyiyim annem. Gel gel.
İşler nasıl Yeşim?
Koşturup duruyoruz işte. Değse bari. Doğru dürüst para kazandığımız falan da yok açıkçası.
Nasıl ya? Sayısaldan altılı mı tutturmak istersin yoksa böyle bir mekanın mı olsun deseler direkt burayı tercih ederim.
Dışarıdan görüldüğü gibi değil. Ramo bile benden çok kazanıyor.
Yeşim abla, kahve makinesi yine bozuldu.
Buyur işte. Dertleri bitmiyor buranın. Şeytan diyor ki kapat git.
Yardımcıya ne gerek var kızım? Ben işte size yardım ediyorum ya.
Tabii anneciğim, ben de vallahi aynısını söyledim yani. Boşa masraf ne gerek var?
Hiç gerek yok.
Anneciğim ben senin de yorulmanı istemiyorum.
Ben yorulmuyorum güzel kızım benim.
Yorulmaz İpekçim, yorulmaz. Böyle genç bir kayınvalidem olduğu için ne kadar şanslıyım bir bilsen.
Vallahi bize yatılı bir kadın lazım. Sen her zaman bizim yanımızda olamazsın ki.
Aa, burada kalırım. Torunum olduktan sonra zaten benim evde ne işim var? Ben buraya yerleşirim.
Aslında düşündüm de İpek gerçekten bize yardımcı bir kadın şart yani. Vallahi annem perişan olur buralarda bu yaşında.
Biraz önce benim için genç diyordun damat.
Gençsin, gençliğine gençsin anneciğim de yani bu tempoyla çalışmaya devam edersen torun doğana kadar vallahi yaşlanırsın.
Bana hiçbir şey olmaz. Hemen eve gidip eşyalarımı alacağım. Pijama falan.
Sana profesyonel bir yönetici lazım eşim.
Yapma Allah aşkına. Zaten ne kazanıyoruz ki?
İşte bu yüzden lazım. Bırak bana burayı, Merkez Bankası gibi 3 gün sonra para basar burası.
<laughs> O kadar mucizeyi Fatih Terim bile yapamaz. <laughs>
Çok güzel bir konuya temas ettin Ramo. Ben de Fatih Hoca gibi bu kafeyi yarı finale taşırım. Verimliliği arttırırım. Kârı 3'e katlamazsam para falan da istemem.
Peki nasıl olacak bu iş?
Sen evde oturacaksın Yeşim. Hiçbir işe karışmayacaksın. Geceleri gelip hasılatı sayacaksın. Şimdiden sana bir para makinesi alsak iyi ederiz.
Tamam. Yarın gel başla. Denemekle ne kaybederiz ki?
Annenin bizde kalması çok iyi oldu hayatım. Şimdi kadınla falan uğraşmak çok zor.
Anneme para vermeyecek olduğunu düşünürsek iyi oldu tabii.
Olur mu hayatım, ben parasına değilim. Şimdi huyunu suyunu bilmediğimiz yabancı bir kadının bizim evde ne işi var? Ben onu diyorum.
Neyse, iyi geceler.
İyi geceler tatlım. O ne be? İpek benim duydum, sen de duydun mu?
Telaşlanma annem.
Oh. İçim ürperdi ha bir anda. Bu ne ya? Ya İpek bu ne ya böyle? Vallahi olmayacak böyle ha.
Annemin burnunda et var, ondan horluyor.
Senin annenin burnunda bonfile var, bonfile. Vallahi ben bu gürültüde uyuyamam ha, söyleyeyim. Gök gürültüsü gibi ya.
Ben her gece böyle bir gürültüyü çektiğim için kulaklarım bağışıklık kazandı. İyi geceler.
İpek dur uyuma, ben ne yapacağım peki?
Yardımcı kadın yerine annemin kalmasını isteyen sendin. İyi geceler.
Oh. Ay. Öf. İpek. İpek kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Fenalık geldi bana, git annene söyle horlamasın.
Ay ben söyleyemem.
Ne demek söylemem, senin annen ya.
E rahatsız olan sensin, git sen söyle.
Bana bak, git böyle çaktırmadan dur dur dur. Pozisyonu değişince belki horlamayı keser.
Neyse bak. Kesildi.
<laughs> Nihayet.
Hadi iyi geceler.
Oh, iyi geceler aşkım. O ne be? Öf. Vallahi alttan vurdu, alttan.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Oo anne, kahvaltı süper. Hii, vay vay vay. Ben vallahi her gün böyle yersem 100 kilo olurum.
Ah ye kızım ye, sen iki canlısın. Torunuma iyi bakmazsan vallahi bozuşuruz ha.
Ya İpek beni niye uyandırdın? Ne kadar güzel uyuyordum ya.
Damat bu ne uykusu böyle? Öğlen oldu öğlen. Yoksa gece uyuyamadın mı?
Uyudum desem yalan olur vallahi.
Sıcaklardan değil mi?
Ya ya sıcaklardan.
Ben de sabaha kadar gözümü kırpmadım çocuklar. Dön sağa dön sola, ay sabahı ettim vallahi.